Domates peki? Ne düşünüyorsun domatesle alakalı?
Domates severim.
Peki nasıl yetiştiğiyle alakalı bir bilgin var mı? Mesela ağaçta mı yetişir, toprakta mı yetişir?
Salkım salkım yetiştiğini biliyorum. Toprakta yetiştiğini biliyorum.
Ağacı mı var peki yoksa bodur ağaçlardan mı?
Bodur ağaçlardan.
Arkadaşlar bir gün Kuruçeşme'de yürüyoruz. O zaman da
Bu olay benle mi alakalı acaba bu anlatılan olay?
bitki türleriyle alakalı bir dolaşım yapıyoruz.
Ben hatırlamıyorum çünkü öyle bir şey. Aa, <laughs> ben bunu hatırladım.
Bircan, ben, Mert dolaşıyoruz. Ve dolaşırken
<laughs>
ağaç türlerinden sohbet açıldı. Dedik ki şu ne defne, bu ne palamut, şu ne işte gürgen ağacı falan filan gidiyoruz.
Hatırladım şu an.
Sonra geldik bir ağacın önüne ve Mert'e yani nar ağacını gösterdim. Üzerinde de meyvesi var bu arada yani.
Mert'in de gözler biraz bozuk. Yani biraz bozuk yani.
Mert dedim bu ağaç sence ne? Ne dedim?
Baktı, baktı.
Bu dedi domates ağacı ya.
<laughs>
Kadere sitemin ne faydası var?
Yani o kadar duyarlıyız.
Aynen. Ama nasıl içmişiz?
Hayır ya.
Çok içmişiz.
Gündüz ya.
Gündüz ya gayet.
Hiç alkol malkol yoktu.
Biz barmenler sabahtan başlarız. <laughs> Biliyorsun.
Arada sırada böyle vücudu dinlendirmek adına detokslar yapabiliriz.
Detokslar.
Çünkü proteini bu arada farklı şeylerden de alabiliriz. Deneyelim. Oluyor mu? Bir bakalım hep birlikte. Ne yapacağız Mert'ciğim?
Şöyle, vodka bazlı bir kokteyl yapacağız.
Tamam.
İçerik olarak ben şey düşündüm. Kırmızı meyve kullanalım. Ahududu ya da frambuaz elimizde ne varsa. Kakao kullanabiliriz. %100 kakao olması önemli ama bu toz kakaolarda biliyorsun.
Ha, zaten çikolata yiyemiyorlar diyorsun.
Yani aynen.
Oradan da kakao ile birazcık frambuazlı çikolata.
Belki birazcık yeşillik, dereotu, maydanoz falan kullanabiliriz.
Tamam.
Onun dışında ekşilik olsun diye normalde atıyorum citrus blend'de biz yumurta akı kullanıyoruz ya.
Hı hı.
O yüzden vegan olmuyor zaten. Yani citrus blend yapabiliriz yumurta aksız ama ona hiç gerek yok. Şöyle yapacağız. Taze limon suyu kullanacağız. Klasik bir şeker şurubu olabilir. Ya da kullanacağımız farklı bir kendi yaptığımız şurup olabilir. Kokteylde hangisini yakıştırıyorsak bugün biz şeker şurubuyla yapacağız.
Tamam.
Onun dışında da söylediğim gibi nohut suyu. Bu aquafaba diye geçiyor. Yani yumurtanın gördüğü görevi görüyor aslında. Ama atıyorum bunu citrus blend'de kullanacaksak yani tatlı ekşi sosta inanılmaz kullanıyorlar, evet.
Bunu genelde pastacılar zaten biliyor arkadaşlar. Hı hı.
Tatlı ekşi sosta kullanacaksak bunu içine koymuyoruz. Ayrı kullanıyoruz.
Tamam.
Atıyorum tatlı ekşi sosu gene 5 cl koyuyoruz. 2 cl bunu ekstra koyuyoruz. Çünkü tatlı ekşi sosla karıştırdığımız zaman o verdiği krema olayı sönüyor bir süre sonra.
Aynen.
Bunu ayrı kullanıyoruz.
Bizi izleyen profesyonel barmen arkadaşlarımız da menülerinde eğer vegan bir kokteyl olsun istiyorlarsa haşlanmış ve konserve yapılmış ürünlerin su kısmı zaten şu oluyor. Belki bir günde aquafaba yapımını da size öğreten bir video yapabiliriz ilerleyen zamanlarda.
Olabilir. Çok basit zaten yapımı da.
Sadece bu talebi bize iletmeniz gerekiyor. Yorum olarak iletebilirsiniz.
O zaman kokteyle geçiyorum.
Geçelim.
Tamam. Şöyle 2 adet, hatta belki 3 bile olabilir.
Okey.
At at abi at.
Daha atayım mı? Peki.
Et yiyemiyorlar zaten.
4 adet ahududu attım. Birazcık.
At 5 at 6 at. Rengi alalım istediğimiz gibi.
Okey, 5 atayım. Birazcık yeşillik atıyorum. Dereotu ve maydanoz.
At at.
Bence yeterli. Şöyle.
Kakao.
Aynen.
%100.
Aynen. Yarım bar kaşığı kadar, hatta biraz daha atacağım. Şimdi kakao tokmağa geçmesin diye öncesinde bir limon suyumu koyacağım. Öyle ezmeye başlayacağım.
Tamam.
4 cl kadar taze limon suyu koydum.
Harika.
Yavaşça eziyorum.
Maydanoz, kakao, dereotu, limon suyu, ahududu.
Dereotu, ahududu. Aynen öyle.
Ahududu ve frambuaz aynı şey mi?
Evet. Böğürtlen farklı olan. Geliyorum vodkamdan. Çok az şeker koyacağım. Hafif ekşi bir kokteyl olsun istiyorum. O yüzden 1 cl kadar koyacağım şekeri.
Çok iyi düşünmüşsün Mert.
Teşekkür ederim. 1 cl kadar şeker koydum ve aquafaba kullanıyorum.
Sade şeker şurubu mu?
Evet.
Tamam.
Aquafaba kullanacağım. Dediğim gibi konserve nohutun suyunu süzdüm. Direkt şişeledim.
Ne oldu?
Yedim. 2,5 cl kadar da bundan koydum.
Baya baya yapıyorsun.
Evet. 2-2,5 cl kadar koyabiliriz bir kokteyl için. Geldim. Bardağımı da buzluyorum aynı zamanda.
Ben de kabuk alayım. Rengi çok iyi olmuş bence de.
Evet, tadı da çok iyi bu arada. Double strain edeceğim.
Tadına bakmadım.
Hemen tadım yaptırıyorum. En sevdiğim kısma geliyoruz. Şöyle zaten kremayı görüyoruz.
Renge bak be.
2 tane pipet koyuyorum.
Harika.
Bir limon zest yapıyorum üzerine.
Tamam. Tamam, harika. Şöyle çevirelim. Arkadaşlar bakın. Bu teknik suflede.
Ahududu koyalım mı üzerine?
Koy bir tane, ne güzel şey yaparız. Evet arkadaşlar, sonrasında da sufleden hatırladığınız şöyle şu teknik var ya, kar yağdırıyorsunuz şöyle hafifçe. Görüyor musunuz? Şöyle etrafına yavaşça yağdırıyoruz. Ben bunu sadece bir tarafına gelecek şekilde şöyle yapıyorum. Okey. Bir teknik daha var, biliyor musun bu teknikle alakalı? Koy elini böyle. Bak şimdi şöyle koy.
Şöyle mi yapayım?
Aynen koy. Bak şimdi.
Koyuyorum.
Black Lives Matter arka.
Böyle küçük kamera şakalarıyla beraber, evet, çekebilirsin eline. Süper. Bak şimdi nasıl sunum görüyor musun?
Çok iyi. Mükemmel.
Çok iyi olmadı mı?
Ben zaten shaker'dan tadına bakmıştım. O yüzden.
Tamam, süper. Sen pipetle bak, ben de şu kakaolu yerinden hölölöp yapıp tadına bak.
Buyurun. Direkt bakabilirsin.
Ha.
Ben bakmayacağım. Zaten gayet güzel olduğundan eminim ve tattım. Mükemmel. Ekşili. Mis.
Ekşili, maydanoz, dereotu böyle. Ne oluyor lan burada, titretiyor.
Ben bunda yeşil bir şey var ama ne bu dedirtiyor değil mi?
Gerçekten böyle kivi ısırmış gibisin sanki. Böyle bir değişik. Bıyığı güzel oluyor mu?
Bakayım.
Olmadı galiba.
Oldu.
Bana bıyık yakışmıyor galiba.
Vegan. Vegan mı vegan. Mis. Eğer başka vegan videolar görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Biz de yapalım.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Vegan kalın. İyi kalın. Sağlıklı kalın. Vegan Mert bu arada. Şaka yaptım.
Ben vegan değilim de. Siz vegan kalın, biz et yemeye devam edeceğiz.